Poyraz, Ömür, Ali, Kaan. <laughs> Esra nerede? Teyzesi da uyuyan melek. Diyorlar ki senin kızın sana benziyor. Aynı sen diyor, senin kızın sana takipçiler. Ne kadar çok benziyor sana diyorlar ablana.
Buradan baktıydım.
Instagram'dan. Herkese yeni günden merhaba. Günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Çocuk uyuduğu için biraz sessiz konuşuyorum. Şimdi çay suyunu koydum. Ocağa çay koyacağım. Ay çay suyunu koydum. Çaydanlığa çay koyacağım. Bismillah. Bir. İki.
Kapıyı mı açtın?
Evet anne, havalansın.
Ha, iyi etmiş.
Şöyle. Dört.
İyi.
Şunları Gülçan almıştı. Şöyle tutması da kolaymış.
Şunlar. Şöyle koyuyorum.
Patates. Tamam anne. Şimdi çocuklara şimdi saat patates falan yapacağız.
Ha, onları yapacağım. Ha.
Çay suyumu koydum.
Ha, yapacağım.
Şöyle yapayım. O kaynasın. Evet, Kaan'a kalk.
Ha?
Diğerleri hala uyuyor.
Tamam, elleme.
Günaydın. Eş.
Poyraz da diyor ki sabah sekizde kalkmazsınız hepinizin başına su dökerim.
Ha. Kim dedi?
<laughs> Tamam,
Kendisi kalkmadı.
Ertesi şey susamış da yanıma geldi.
boş ver.
Kim? Esila.
He, susamış. Sabah kalktı yanıma geldi. Şöyle sana sen elini böyle atmış, o da sana atmış.
Geceliklerini getirmemişiz.
Balonu böyle etmişler. Esile ona böyle sarılmış, o da buna sarılmış.
Hadi yüzünü yıka gel annem. Annem şöyle dolaptan çıkarttı.
<laughs> Ya, gördün mü?
Patates, salam almışlar.
Baksana mı? Ne bıraktı?
Şöyle dana e, kıyma kavurma almışlar. Bunu yumurtalı yapabiliriz. Ondan sonra pizza istemişti Esila, pizza aldık.
Bunu ne de pişireceğim?
Şurada da şinitselimiz var.
Fırın, fırını açık da ben hakikaten yavrum.
Fırın. Dur. Bismillahirrahmanirrahim. İçindekiler ne?
İçindekiler tabak çanaktır bilmiyorum ki yavrum. Ana.
Buzdolabı poşeti.
He, onları bakmışım. Onu aç, nasıl açacaksın?
Hı hı.
Aç da yavrum ben.
Dur. Şunları ben halledeceğim. Gözükmüyor. Fırın tepsileri temiz değil mi? Kız bu da çok ince.
Hangisi? O birisi, birisi şeyde birisi. Geçen öteki onlara da şeye koydum, evden geldiydim.
Herhalde pizza miza ince bir şey yaparsın ısıtmak için.
Evet, aynen aynen. Biri ince.
Hı hı.
Biri ince bir şey yavrum.
Hı hı.
Öyle. Ben hiç çalıştırmadım. O Süleyman'a sündürdü çalıştırdım. Bir kere çalıştırdık. Bir de sildi sağ olsun o temizce.
İçi yağlı.
Yok al.
Sıçramış oralara.
Şey yoktu aldı aldı da. Yağ sokucu.
Olsun.
Olmayınca bir ne bilmiyorum ben.
iki yüz elliye getirmişler.
Bilmiyorum ben.
Ee, yemek ısıtabiliyormuşsun.
Ne?
Ekmek iki yüz.
Et yemekler ısınıyormuş.
iki yüz elli max. Hı hı.
Dama vuran yerine mi geçiyormuş?
Aha. elliye getiriyorsun, yemeği ısıtıyorsun.
Gerçek mi?
Evet, buz çözdürme değilse.
Bilmiyorum ki. Şunlar da vallahi da.
Ee, şimdi ne pişireceğiz? Pizza.
Pizza bilmiyorum annem ben anlamıyorum.
Tamam. Gel. Bak. Şöyle yemek şey falan yaptıracaksan şuna.
Onunla geliyor ya. Ne?
Bu yemek ısıtacaksan bu.
Gözüm görmüyor.
Bu fanı, bu fan temizleme, temizlik yapıyor. Herhalde bu da temizlik. Kendi kendine.
Şu mu pişirecek şimdi sen?
Dur, bunu almışlar zaten. Şuna getireceğim bak. Aha. Bu. bir, iki, üç. Bu temizlik, fırın temizliği.
Ana. Ana o kadar anlamaz.
Bu da alt üst.
Şeye diyor, serek.
Isınsın.
Isısın büyükçenin şeyi sereceğim.
Aha.
İçeriye çocuklar.
Evet,
İçeriye sereriz, buraya sığmaz.
Hı hı.
Büyükçe buraya sereriz.
Başörtümü de almamışım. Annem bu da. Bu da kalın ya.
Kalındı. Merhaba arkadaşlar, hepinize günaydın canlar.
Hı. Ay gözüm gitti. Evet, hazırlıyorum.
Şunları çekeyim.
Evet arkadaşlar, şimdi tepsiye koyacağım. Anne, patates falan kızartacaksan onları yapalım önce.
Şunu sokmuşlar. Heh, yapacağım hemen. Ha, o sor.
Çünkü bu hemen olur.
O hemen orada kaldırılmış o.
Hı hı.
Dördünü de koyup sığdırırsan, dördünü de koyabilirsen koy.
Biraz pişmiş şekilde ya. Sığar anne.
Yani.
Ona patates de çabuk kızarır gerçi de.
Onu bilmiyorum yerle mi bilmiyorum ki ya.
Hı?
Hepsini yerle mi ki?
Ya benimkiler de var. Altı çocuk var.
Şey ıslanmış.
Hı.
Şunu da unutma.
E, kıymalı.
He, bir iki tane sırası başka bir iki tanesinde şey yap.
Hı hı. Şöyle Esile pizza istemişti canlar. Pizzaları ısıtacağız. Şimdi bunların hepsini ısıtacağız. Bozulmaması için.
Bir tane büyük, büyük, büyük tabak yok,
Yola çıkarken alırız. Yolda yeriz. Yolda gerçi mola verir yeriz.
yok, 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 büyük tavaya koyuyorsun, patatesi.
Geçeyim ya.
Geç anne. Ya şu şekil yakından yapıyorum. Ben tripodu getireyim, bekle. <laughs> Babam anneme tiroid ilacı veriyor.
Ne?
Ben de getirmedim ilacımı.
Ver.
Az kaçlık gidiyorum.
Ver bir tane.
Ben mi? iki yüz elli içiyorum, yüz yetmiş beş içiyorum, iki yüz içiyorum.
Kafana göre. Hı.
Kafama göre.
Niye kafana göre içiyorsun?
Diyor ki doktor tiroid silinmiş içme diyor.
İçme.
Tekrar geliyor bir daha.
Bir daha geri dikkat etmesen.
Bu az bana.
Ha, tamam.
Ha, içiyorsan iç.
Öyle al.
Doyulmaz.
O yeter işte. Fazla fazla. Ulan şaşırıyor.
Bismillah.
Bunlar hep böyle geçen.
Hmm.
Kalktı ama. Gel gel. Ömür gel yavrum.
Belki geri yatacaksa ömürüm kalkmış. <laughs>
Sıralay'a bak. Esriye bak. Ha, düşer düşer.
Hı. Fırın ısındı. Fırın mı tava mı?
Fırın Tava tava.
Ne koktu ya?
Hiç ısınsın. Isınsın aşk yavrum. Isınmış mı?
Fırın ısınmış. Çok yükseğe getirmişler.
Bilmiyorum. Ama bu böyle mi pişiyor?
Şöyle iki yüz dereceye getireceğim. O öyle dondurulmuş dedim ya sana.
Yok kabıyla mı pişiyor bu?
Tabii. O elma patates.
Bilmiyorum ki kızım. Öte sıçradı.
Yavaş at. Annem vallahi yağı bek sıçratıyor ne yapıyorsa.
Ama ben hiç sevmiyorum işte böyle şeyleri de.
Sen neyi seviyorsun ki?
Hazırı sevmem.
Biraz annemle didişeyim.
Hazırı sevmiyorum arkadaşlar. Ben hazır hiç kullanmam.
Valla arada hazır şart.
Yok.
Acil durumlarda.
İlk defa bak arkadaşlar.
Şimdi seni savunacaklar. Aha bak. Annem ne yapıyor? Ne ediyor? Şu ya. Anne o yağ niye sıçrıyor?
Yaş, yaş. Patates buzlu. Sıçrar kızım. Yavrum.
Normalde sıçramıyor. Onun buzu çözüm.
Kızım buzlu şey bu sıçrar anne. Ne yapsam sıçrar yavrum. Buzlu çünkü anne bu. Buzlu olunca ne olur?
Biz annemle mutfağa girdim mi geçinemiyoruz.
Özlem.
O bana çok karışıyor, ben ona. O gerçi annem çok karışıyor. Rahmetli Elif ablamla da aynı. Diyor ki Elif gibisin, sen de <laughs> geçinemiyorum diyor. Sus anne. <laughs> Konuşsana.
Yok şimdi şey değil. Şey değil. Karıştırma.
Anne bunun kumaşı farklıymış.
O da aynı. Oy.
Annem kilo vermiş.
Öyle mi olur?
Evet.
Kızım.
Diyete devam et.
Diyet etmiyorum, etmiyorum.
Koyun mu?
Diyet pek mi koyuyor bilmiyorum ki.
Bunu ama buzluğa geri koyman gerekiyor.
Vallahi buzluğa ne yerim yok. Kızım.
Koy, yenilir. Yenilmezse köpeklere veririz.
E, aynen baban dediği gibi öyle yapacağım.
Çünkü dolapta yer yoksa mahvolmasa en azından köpekler faydalanır.
Neyse biz kahvaltıyı hazırlayalım. Sonra çekelim.
Askerlerim kalktı.
Evet, bir bakayım askerlere.
Bir bak.
Banyo yapman ne yani?
Ömür, banyo mu yaptın? Ha, yıkadın teyzeciğim. Ha? Bu asker duyuyor. Annem kıyafetlerini hazırlamış bugün ya. Bu arada Esila'yı benim kızım sananlar olmuş. Esila e, tabii ki hani teyze, anne yarısı deniliyor. Benim kızım sayılır o da. Çok benzetenler olmuş. Senin kızın mı? Ablanın mı? Sana ne kadar çok benziyor. Evet, bana benziyor. <laughs> Ama kızım yok. Ya bu da benim kızım. Miniğim. Pamuğum benim. Paşalarım. Teyzesinin balları. Eli böyle ya. Ay rahmetli Elif ablam bir şey aklıma geliyor. Nur içinde yatsın. Teyzesinin balı balı. Ballı çöreğim benim. Oh pamuğum benim. Askerler. Kalktınız mı?
Geç.
Benim asker de burada. Esila ile ikisi uyuyor. Değil mi Ömür? Ama tamam teyzem.
Anne.
Babam da ev süpürüyor. Der süpüreyim dedim, yok dedi. Annem torunlarına.
Babam süpürüyor.
Ha?
Babam süpürüyor.
En iyisi.
Babam süpürüyor diye.
Babam süpürüyor, ver süpüreyim dedim, yok dedi.
Yapar.
Ben süpürecektim.
Önce yap dedim.
Şöyle oraya da bize hazırlamış.
Ama
Böyle yer sofrası yaptık, daha iyi.
Özlem.
Tamam arkadaşlar, e, biz Çorum'dan anneanneme uğradık. Babam çekti kanalı. Orada video fazla durmadık zaten. E, şimdi teyzemlere geldik tekrar. Çocuklara mangal yakacağız. Poyraz'ım burada. Diğerleri orada. Oralara gitmeyin. Esila. Poyraz. Ay Ömür. Kaan Ali böyle gelin. Teyzesinin balı. Sallanabiliyor mu aşkım? Tamam.
Emre abi. Ya anne toprağa bir şey geldi.
Ay kaçtı.
Ya. Esila Keltoş.
O keltoş değil ki. Fatih abi diyor. O Emrah abin.
Keltoş nerede?
O Çorum'da. Burada Çorum'a gidecek.
Oha.
Elif'le salan kaç ediyor?
Ya anne toprak sallama.
Dur şeye bir vereyim sen vay.
Anne Esile'nin fotoğrafını çek.
Tam param oldu dört yüz yetmiş lira.
Oldu mu tamam teyzem?
Evet.
Tavuk.
Amcam oraları suluyor komşunun.
Anne Esile'nin fotoğrafını çek.
Sana veriyor, al. Al. Tamam. Az da yetiniyor benim kuzum ya. Ömür'e ver. Verdin mi Ömür'e? Bir daha verebilirsin.
Evet geçerdi. Bir daha da versene.
Yavaş çevir annem.
Evet kirli.
Hah, yakışıklı. <laughs> Emrah benden bir ay büyük.
<laughs> He?
<laughs> Sen benden bir ay büyüksün.
Evet.
Evet, nasılsın?
Ha, iyi.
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 Geleceksin İstanbul'a.
Yok.
Niye? İstanbul dediğimiz suratın değişti. Sevmiyor mu? Aslıların annesine gidersin.
He, ona, ona yapalım ben.
Onda mı gideceğim, bana gelmeyeceksin?
He.
Küstüm ben sana.
Şey.
Küs. Ne güzel diyor. Hadi gel. Gel. Gel Pamuk. Heh.
Oğlum ne yapıyorsun?
<laughs> Kaçıyor yavrum. Gel. Gel Emrah gel. Kuzenim alıyor. Gel.
Evet.
Benden bir yaş, ay bir ay büyük. <laughs>
Ben, ben biliyorum.
Evet sen büyüksün ya.
Evet.
Gel şunu çekelim. Gel. Tamam. Heh. Evet şöyle mangalımızı yakıyoruz.
Çek çek.
İyi yağ yok.
Babam da orada. Oh. Evet.
Murat.
Seviyorlar. Yok. Babam görüyor. Amcam bakıyor. <laughs> Şimdi köfteyle et pişiyor.
Al. Şunları da onlara ver.
Emre ha, dışarı.
Kaç kişiler? Dört mü üç mü?
Bilmiyorum. Dur. Emrah yiyor. Tuz. Amcam.
İyi mi diyor?
Evet burada da bunlar pişiyor.
Bir daha bir daha şey yapsın az daha.
Ha, atayım mı tuz?
Yok kızım. Tuz olmaz.
Ha.
Yeter.
Ha iyi. Şu an gitti.
Ya da tuz abi.
Kebapçılar olur ya Emre, tutar ya.
Vardır bunun bir şeyi vardır abla da.
Aynen.
Biz bilmiyoruz.
Kerem amcama sor. Ha gerçi o şeyin üstünde yapıyordu da bilmiyorum.
Evet canlar, biz teyzemden Çorum'dan falan döndük. Çocukları teslim ettik, döndü teyze. Çocukların malum yarın okulu olduğu için şimdi Toprak yol yorgun olduğu için yattı uyudu. Ee, yani böyle güzel bir günümüz geçti. Çocuklarla da çok güzel geçti. O kadar güzel geçti ki. Kapı galiba. Evet, bugünlük bizden bu kadar. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın.